Merhabalar arkadaşlar. Bazı yiyeceklere neden süper dendiğini hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin, beyin gücümüzü artıran bu harika yiyeceklerle tanışalım. Beynimizin sağlıklı olması, mutlu ve başarılı bir yaşam için çok önemli. İşte beyninizi besleyecek süper yiyecekler. Chia tohumu. Omega-3 yağ asitleriyle dolu olan chia tohumu, beyin hücrelerini korur ve düşünme yeteneğimizi geliştirir. Yağlı balıklar, somon, ton balığı ve sardalya beyninizin en iyi dostlarıdır. Ceviz, omega-3 ve antioksidanlar açısından zengin olan ceviz, hafızayı ve beyin fonksiyonlarını destekler. Kabak çekirdeği, beyin fonksiyonlarını ve ruh halimizi iyileştiren minerallerle doludur. Zerdeçal, içeriğindeki kurkumin maddesi beyin hücrelerini korur ve hafızayı güçlendirir. Brokoli, K vitamini ve antioksidanlar ile dolu brokoli, beyin sağlığımız için çok faydalıdır. Akıllıca yaşamak demek, akıllıca beslenmek, iyi uyumak, egzersiz yapmak ve stresi yönetmek demektir. Daha fazla ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.